Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şems Tamar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün İstanbul'dan kalkıp İzmir'e gideceğiz. Ne için? Pitbull sahiplenmek için arkadaşlar. Hasan kardeşimiz bize sosyal medyadan ulaştı. Dedi ki kardeşim gelin misafirim olun. Hem de dedi size pitbull hediye edeyim dedi. Biz de gidiyoruz arkadaşlar işte. İlk önce tıraş oldum arkadaşlar. Normalde İsmail abimde tıraş oluyordum. Sinan abimde, çocukluk abim Sinan abi de. Sinan abi de bir tıraş oldum. Bir onu izleyelim nasıl tıraş olmuşum.
Evet kardeşim, tıraşımıza da başlıyoruz.
Evet abi, evet.
Hayırlısı olur inşallah. O kaç?
I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow. Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar coated like a churro. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe 'em, done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. Been around and now they say I'm on. I can finally say I'm up now, I'm up now. 20,000 on a bus down, a bus down. I'm on my way up, going up now, and I ain't never gonna touch down.
Evet arkadaşlar, tıraşımız da olduktan sonra geldik tekrar buraya. Hasan kardeşimiz bize tır ayarlamış. Tırla İzmir'e gideceğiz. Bakalım nasıl maceralarla karşılaşacağız. 3 günü...
Bence rahat olur.
Neyi kanka?
Bence rahat olur.
Çok güzel olur aynen. Tırla yolculuk etmek aynen.
Arkada yatarız falan.
3 gün boyunca sizlere vlog çekeceğiz arkadaşlar. İşte İzmir'de neler yaptık, İzmir'de neler var. İşte İzmir'in en güzel yerlerini sizlere tanıtacağız. Belki de güzel olacak. Sizleri öpüyorum arkadaşlar. Hadi tıra geçelim Ozi. Arkadaşlar evet tırımıza bindik.
Evet Şems Bey.
Tertemiz.
Yatak var şu an, ben yatıyorum, gösteremiyorum kendimi ama.
Abimizi de çek.
Abimizi de çekelim.
Çok güzel bir yolculuğa başladık arkadaşlar.
Yolculuk yaptığımız abimiz.
Yattığın yeri göstereyim. Normalde ben yatıyordum ama
Arkadaşlar burada yatıyorum. Şems yatıyor da gözlerimden uyku akıyor. 2 gündür uyumuyorum.
hadi dedim bir 10 dakika yatsın ha.
Yani bir 10 dakika izin verdi işte.
Arkadaşlar çok güzel, çok konforlu. Böyle ayakkabıları falan çıkardık.
Arkadaşlar ayakkabıyla giremiyoruz bile içeri, öyle söyleyeyim size.
Ayakkabıyla giremiyoruz. Evet. Oo, havasını attı abim. Çok güzel arkadaşlar.
Ben burada yatıyorum ama yastık var, yorgan var, arabada klimayı açmışız. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun ya? Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Yücel abimiz de dikkatli bir şekilde yoluna devam ediyor. Arkadaşlar şuna bakar mısınız bir? Allah için bir bakın şuraya ya. Ya 2 dakika yol yatayım oturayım diye geçtim. Şems. Şems. Kalkmıyorlar. Kanka biraz da ben yatayım ya.
Oğlum
Ben yatayım biraz da ya.
yat yat. Oraya yat işte.
Tamam haydi.
Harbi yatmak istiyor musun Ozi?
Burada olmuyor. Evet.
Şunu yaslan geri yatırsın.
<laughs> Evet Şems yine bugün esprili gününde.
Arkadaşlar talihsiz bir olayla karşılaştık. Lastiğimiz patladı.
Gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, lastiğimiz bildiğin yarıldı. Görünüyor mu şu an? Evet.
Allah beterinden korusun arkadaşlar.
Amin.
Allah beterinden korusun. Nazar çıktı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bursa'da kaldık. Böyle.
Arkadaşlar evet saat 11.30. 12 saattir yoldayız arkadaşlar ve sonunda İzmir'e geldik. Kim için? Kardeşimiz Hasan için alkışlar Hasan ya.
Bravo.
Kardeşim. Kardeşim Hasan kardeşimiz için geldik arkadaşlar.
Kardeşim hoş geldin.
Ne demek istiyorsun Hasan? Gelmeyeceğim sandın değil mi Hasan?
Ben Aso'ya buradan büyük selam söylemek istiyorum.
Gelmeyeceğim sandım ama.
Adam bize yatakla araba göndermiş. Daha ne yapsın ya?
Kanka sana araba gönderdim. Araba nasıldı? Ne gönderdim sana?
Harika. Harika.
<laughs>
Limuzin gibi araba.
Kardeşim arabayı çeker misin? Arabayı.
Arabayı bir çek. <laughs>
Böyle VIP araba gönderdim.
Arkadaşlar bakın adam bir tane arabayı layık görmemiş bir şey.
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, 4,5 hiç değil, tam tamına 5
Bir tane göndermiş ya.
Arkadaşlar şimdi benim devrem aslan kardeşim Onur İzmir'de oturuyor. İzmir'de geldiğimi söyledim zaten. Hemen görmüş snaplerden kardeşim yanına geleceğim dedi. Opet'i söyledik. Bakalım Opet'in orada bekleyeceğiz. Duygulandım ya. Askerlik anılarım geldi Ozi aklıma.
Evet arkadaşlar.
Bekliyoruz. Bakalım gelsin aslanım benim.
Köpek var arkada. Kamerada görüyor musunuz bilmiyorum ama bizi kovalayacak gibi sanki birazdan.
Tamam tamam. Onur neredesin oğlum?
Arkadaşlar köpek.
Köpek bir şey yok.
Vallahi kaçarım gelirse.
Şu mu lan? Şu mu? Tut bakayım. Böyle de gelmez. Böyle gel.
And I just wanna wrap you up, wanna kiss.
Arkadaşlar. Aslan Devrem Onur. Kardeşim benim. İzmir'den herkese selam. İzmir'den selamlar. Evet arkadaşlar şimdi Onur'la Ümran annenin yanına gideceğiz. Onur'umun annesine. Evet arkadaşlar geldik şimdi Ümran annenin elini öpeceğiz. Hadi çıkak bakalım.
Haydi bakalım.
Askerde yeni geliyor gibi oldu annem. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk anne.
Şöyle.
Merhabalar, hoş geldin oğlum, hoş geldin. Oo.
Nasılsın anne?
İyiyim, iyiyim çocuğum. Sen ne yapıyorsun?
İyi Allah aşkına annem.
Allah iyilik, sağlık versin. Ay nasıl mutlu oldum.
Abi merhaba anneciğim gel.
Kuzularım benim yavrum. Hoş geldin.
Hoş bulduk anne.
Gerçek.
Geç annem, geç.
Evet geldik.
Duygulandım ya arkadaşlar, görüyor musun?
Ben size Yozgat yemeği yaptım.
<laughs> Ümran annemizi de gördük arkadaşlar.
Hadi güle güle.
Görüşürüz annem. Allah'a emanet ol annem.
Hadi güle güle oğlum.
Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Çok duygulandım arkadaşlar.
Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz anam.
Hadi güle güle, sağ olun.
Arkadaşlar şimdi Hasan'ın evine geldik. Yavruyu sahipleneceğiz ya. Şimdi yavruyu ve annesini gösterecek. Geçelim bakalım. Saldırıyor mu?
Geleceğim inşallah.
Işık var mı kanka oraya? Yok. Oha. Saldırıyor mu kanka? Yok, saldırmaz. Geliyor mu?
Kusura bakmayın, bir göç korkusu başladı.
Dur.
Ama
Ne oluyor lan?
benimkine bak şimdi. Göster kanka benimkini.
Merhaba kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim benim. Oğlum çok iyi. Evet, benim yavru bu.
Ananı satayım maşallah sen can.
Arkadaşlar evet, benim yavru ve Hasan'ın yavru. Baksana ya, çok yakışıklı.
Çok tatlı ya.
Gözler masmavi masmavi. İkisinin de.
Maşallah diyek.
Sizce hangisi daha tatlı arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Benim yavrum mu, Hasan'ın yavru mu?
Tabii ki de benimki.
Azıcık büyüsün, Haso'ya ısıttıracağım arkadaşlar sahibine. Şunu çek şunu.
Isıracağını sanmıyorum.
Baba bu da tek kalmış. Seni kim alacak?
Bunlar canavar oldu.
Sende bir tane var, bende dört tane var.
Kızım seni kim alacak? <laughs> He?
Haso sinirlendirsene bir oyun oynat.
Seni kim alacak kızım?
Ozi, Haso'yu çek. Oyun oynatsın. Bak nasıl sinirleniyor.
Bak buydu değil mi lan gündüz duran? Bekle. Dur. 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 Baksana birader, gözlere bak.
Oğlum göze bak, gözü çek gözü Ozi. Arkadaşlar şu göze bak ya.
Aş maşallah.
Efsane maşallah.
Maşallah.
Oğlum bunlar çok yakışıklı, çok tatlı lan.
Benim yavruya bak, babasına bak. Bir de bak hemen babasının kucağına. Bu da çok iyi aslında, beyaz. Evet.
Dur arkadaşlar.
Haso'ya buradan teşekkürler arkadaşlar. Ta geldik İzmir'e Hasan'ımız için. Adam davet etti bize.
Düşünüyorum seni küçük konuşmuyor.
Evet arkadaşlar, günaydın. Uyandık.
Kanka tam söyleyecek bir şey yok.
Efsane bir manzara uyanıyoruz şimdi. Geçelim içeri bak. Yavrulara bakın şimdi. Bu saatte uyandınız ha Haso? Ozi.
Boz uyuyamadı ya.
Ha bu uyuyor herhalde. Ozi.
Bak uçuyorsun.
Ha uyanmış.
Dur be kardeşim ya. Uyuyamadık ki gece.
Bak bak.
5 tane çocuk besliyoruz. Nasıl uyuyacağız? Bak 5 tane çocuk var.
Bak bak. Şunların tatlılığa bak, manzaraya bak. Ne haber Boldi? Ne haber kızım? Bak benimkine bak, burada uyuyor da.
Bak hemen kuyruğunu nasıl sallıyor Boldi.
Şunlara bak ya, şunlara bak, tipe bak.
Bak Boldi'nin tırnaklara bak şimdi.
Ne haber lan? Oğlum çok tatlı lan bunlar. Evet, kahvaltımızı da yapıyoruz. Hasan hazırlamış arkadaşlar.
Kendi ellerimle hazırladım ben.
Yalan da o.
Arkadaşlar bir saattir yiyor ya.
Benlik bir şey yok.
Arkadaşlar İzmir'den selamlar herkese.
Çiğli'nin manzarası.
İzmir'den her
Hi guys bro.
Yine burada kardeşim.
Makine, Hasan bu makinesi çek.
Kanka işte dediğim yeri burası.
Beyefendi çekici misiniz?
Evet, çok çekici.
Çok çekicisiniz ya.
Harbiden de çok çekicisiniz Hasan Bey.
Hasan'ın çekici arabası.
Teşekkür ederim. Kankam şöyle kenarlarına çekersen işte.
Beyefendi gerçekten çok çekici değil mi arkadaşlar? Çaktırmayın, şaka yapıyorum. Yalan söyleyeyim. Duymasınlar.
Bak o.
Neresi? Göster.
Bak kanka şurası şurası. Şu arka taraf.
Tamam.
Oraya böyle bir taraf banyo, bir taraf mutfak olacak. Bir tane oda buraya kadar.
Çeksene oğlum, muhabbet ediyoruz ya, çekeceğim bizi. Oraları kırpacağız.
Kanka şu koltuk var ya, kırık koltuk. Onun olduğu yere kadar oda.
Tamam.
Ondan sonrası böyle bahçe, yeşillik yapacağım.
Takılmalık değil mi?
Aynen.
Güzel. Mantıklı.
Kankam bir daha geldiğinde burası işte burada olacak.
Hasan Bey siz mimar mısınız?
Yok kanka, ben
Çekici
Ya yaptınız
çekiciyim.
misiniz?
mı o mimarlık falan?
Çok çekicisiniz.
Çekiciyim kardeşim.
<laughs> Mimarlık yaptınız mı peki?
Bir dönem yapmıştım kardeşim. Onu da yaptım.
Arkadaşlar yarım saattir geri geri gidiyoruz.
Yarım saattir geri geri gidiyoruz arkadaşlar. Niye gidiyoruz geri geri ben onu anlamadım.
Kanka şimdi araba yeni araba kilometre yapmasın.
<laughs> Cimrilikte de.
<laughs> Güzel bir düşünce bu.
Şimdi ilk arabamızı çekmeye geldik yani. Hasan'ın işi, çekicimiz burada. Arabanın arızası varmış.
Haso bunu mu çekeceğiz?
Arabanın arızası varmış. Anlat Hasan, ne arızası varmış?
Direkt, kanka direksiyonu döndürmüş adam önüne araba koymuş Allah için.
Evet Hasan, arabayı mı çekeceksin?
Evet.
Sen bak başka falan eleman lazımsa hani.
Aldım ya oğlum seni.
Hani bak lazımsa ben yövmiyeci bulayım sana İzmir'de, bak tanıdıklarım var yani.
Kanka seni buldum işte. İstanbul'dan seni buldum.
Ben yatarım anca arabada.
Yap sağ yap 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 yap. Tamam topla şimdi sola doğru. Sol yap yap yap.
Kaydetmemiş mi diğerini?
Arabamızı çek. İlk arabayı çektik bakalım. Yolda kalmış.
İlk arabamızı çektik. Hasan kardeşimiz çekti arabayı.
Topla. Topla topla.
Çekici.
Tamam.
Çekici ya. Yapıyor bu işi ya.
Ustası olmuş ya. Ustası olmuş ya. Arabası da otomatik. Hiç elini yormuyor. Tık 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 tık.
Yani kardeşim bizde böyle geçiyor günlük.
Arabamızı çektik arkadaşlar. Bir yere bırakacakmışız işte. Değil mi?
Evet.
Böylelikle.
Sanayi mi Hasan?
Heh.
Sanayi kanka.
Sanayiye bırakacağız. Ondan sonra işlerimiz bitiyor. Gezeceğiz, dolaşacağız. Onları da çekeriz siz arkadaşlar. İşi bittikten sonra tekrar görüşmek üzere.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar Şems yok. Biz Şems'i camide bıraktık.
Şems yok artık. Şems'i bıraktık.
Camide bıraktık, araba çekmeye geldik. Hasan bu kaçıncı araba bugün?
Kanka bu dördüncü galiba ya.
Allah Allah 4 oldu mu ya?
Kanka sen arkada yatıyordun ya o yüzden.
<laughs> Şu Volvo'yu çekeceğiz.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kurtarıcıyla bir video çekeceğiz. Ben Hasan Can Sokor.
Hasan rezil oldun, rezil Hasan.
Kardeşim aracı kullanan bir bayandı.
Sürücü adayına yol verdin, istop ettin.
Evet. Hayır istop etmedim. Bilerek çünkü bana yol veriyordu. Ben de arabayı istop ettirir gibi yaptım.
Şems Tamar bizim için dua ediyor, biz çalışıyoruz.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Hasan sen beni çalışmak için mi getirdin buraya?
Evet. Ben sana kahvaltıda ne dedim kardeşim?
Bu mu yani? Ne dedin Hasan?
Ozi'cim güzel ye yemeğini.
Bir daha yemek yok.
Karnını güzelce doyur. Bir daha yemek yok diye kardeşim sıkıntı yok.
Akşama kadar yok.
Hani güçten düşme. Çünkü çalışacağız akşama kadar.
Hasan vallahi bak eleman falan lazımsa ben şey yapayım mı?
Ben buldum kardeşim, hani senin arabana gerek yok bak. Yanımda oturuyorsun.
<laughs> Sağ ol kardeşim, ben böyle iyiyim ya.
Kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Hasan, Şems bize güzel dua etmiş midir?
Efendim. Etmiştir tabii ya şimdi gördüm.
İnşallah o zaman.
Bu niye kornaya basıyor arkadaki?
Arkadaşlar bu saate kadar işimiz bitmedi. <laughs> Nasıl gülüyor? Hasan kardeşimiz sağ olsun.
Maçı da normalde evde izleyeceklerdi.
Maçı evde izleyecektik. Maçı açtık, izliyoruz.
Şimdi
Heh, dur dinliyoruz arkadaşlar. Önemli açıklama.
öyle deme ya.
Yo söyle söyle. <laughs>
Hasan kırılıyor musun böyle söyleyince kanka?
Kırılıyorum.
E bir zahmet kırıl yani.
Zahmet kırıl diye söylüyoruz zaten. Nasıl? Yok arkadaşlar şaka yapıyoruz.
Kanka.
İşin şakasındayız da.
İncindim.
Yok işin şakasındayız. 9'a kadar da çalışmazsın be, misafir gelmiş.
Evet arkadaşlar, bir sonraki günden herkese merhaba. Şimdi uyandık arkadaşlar. Hasan'ın amcası bizi ağırlamak istedi. Çok güzel amcası var. Onun yanına gidiyoruz. Çok sevdik.
Sen nasılsın?
Merhaba abi.
Kazım abi.
Çekelim.
Arkadaşlar İzmir'de bu adres ne?
Arkadaşlar dükkanı görüyorsunuz işte. Yemekleri falan çok güzeldir. İzmir'in en güzel kebap salonlarından bir tanesi.
En güzel Adana Urfa'sı burada arkadaşlar. Böyle gezdir dükkanı. Aynen her şey yapalım.
Değil mi?
Ne diyelim? Eyvallah kardeşim. Bu da Kazım abinin oğlu arkadaşlar. Çok yakışıklı. Aslan.
Çay getirmiş bize galiba. Ben de alayım bir tane. Sana zahmet dur.
Yanlışlıkla.
Ozi sen eksik kalma ya.
Evet, video çekiyorum ama çaydan eksik kalmam.
Senlik bir şey değil kardeşim.
Çayı çok seviyorum.
Senlik
Senlik bir şey yok hocam.
Asıl benlik bir şey.
bir şey yok.
Aynen.
Çay asıl
Senlik bir şey yok.
Ustalarımızı çek, ustalarımızı.
benlik bir şey. Ustalar kolay gelsin.
Ne haber?
İyi çok şükür.
Açtın mı?
Acıkmadım da çay içeceğim ya.
Misin?
Açız.
Açsan satılıyor ya.
Kanka bak.
Arkadaşlar dayısına yardıma kuryeciliğe gidiyorum.
Hasan bizi burada da çalıştırıyor.
Hasan bizi burada da
Arkadaşlar dün çekicide çalıştırdım. Bugün de Kazım Usta Pide Kebap'ta çalışıyorum.
gebertirim. Bir daha çalışırsam geber.
Kurye olarak işe başladı Şems.
Evet arkadaşlar, nereye? Adres ne Hasan?
Adres İzmir Çiğli 8172 sokak No 89 Kazım Usta Pide Kebap Salonu arkadaşlar.
O zaman ben kaçıyorum.
Kolay gelsin Hasan.
Evet Ozi, bu durumda ne diyorsun kanka?
Ya Hasan dün araba çektik. İzmir'de araba kalmadı. Bugün kuryelik yaptın üstümüze.
Kanka şimdi boş duranı Allah sevmezmiş.
Ya boşuna hava sevmez mi? Bu kadar olmaz kardeşim.
Ozi isyan ediyorsun.
Kırılıyor musun bundan Hasan?
Kanka kırılmıyorum. Neden kırılayım ki?
Ama kırılman lazım Hasan. Bir erkek olarak kırılmıyor.
Kanka kırılıyorum kanka.
Oğlum yanlış adresi taşımışız lan. Yanlış adresi.
Nasıl yanlış anlıyorsun? Şems'i kurye diye aldık. Şems şov yapıyor.
Merhaba ya. Ne yapıyorsun ya?
Çok iyisin ya.
Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi bir manzaraya gidiyoruz.
İzmir ayağımızın altında.
Lokantadan çıktık arkadaşlar. İzmir ayağımızın altında efsane manzaralı yerler var. Yine bir TikTok videosu çekeceğiz. Çok güzel yerler var arkadaşlar. Bakalım manzarayı göstereceğim şimdi size.
Beklemede kalın.
Arkadaşlar manzaraya hazır mısınız? Efsane bir manzara. Hazır mıyız? Duymuyorum sesleri. Hazır mıyız?
Hazırız.
Duymuyorum.
Hazırız.
O zaman döndür gelsin.
Uyan güzel aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım. Şems. Şems. Kanka günaydın.
Günaydın.
Çok tatlı uyuyorsun. Köpeği dün koynundan alamamışlar seni, doğru mu? Neden öyle bir şey yaptın kanka? Çok mu seviyorsun? Sen onu mu alacaksın şimdi? Niye?
Tatlı.
Öbürkü tatlı değil mi? Yazıklar olsun ya. Benim köpeğim tatlı değil dedin ha. Yazıklar olsun. Ozi! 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 Damat! Damat günaydın damat.
Üçüncü günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün uyandık, okula geldik.
Kazım amcanın.
Okulda videolar falan çekmek için geldik arkadaşlar. Kazım amcanın kızı. Neydi abicim adın? Yağmur. Yağmur'la videolar çekeceğiz biz de. Yağmur'da selam yolla. Herkese merhaba de. Bakalım arkadaşlar günümüz nasıl geçecek? Her şeyi çekemiyoruz ama işte sıkılmayın diye güzel yerleri çekiyoruz.
Çekebildiğimizi çekiyoruz. Haso. Uf.
Sen ne oldu? Mafya mı oldun ya?
Haso.
Adın ne senin yakışıklı?
İzmir'in mafyası.
Merhaba. Merhaba. Elini öp.
Rüzgarda ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin diye.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Nasıl? Bilmem. Fotoğraf al da çek.
Çocuklar fotoğraf çekilmek istedi Şems'e.
Ay gel kardeşim. Siz nereden koştunuz böyle? Gel sen yanıma. Nerede gördünüz?
Evet.
Hadi.
Şems Tamar her yerde tanınıyorsunuz be Şems Tamar.
Okuyorsunuz mu? Maşallah kardeşim. Bu YouTube videosuna da selam yollayın. Sizi de açacağım oraya. Evet arkadaşlar yeni manzara bu. Aslanlara bak. Bak oraya. Gel buraya. Selam ver gel. Tek tek göstereyim bak. Bu bizim boykamız.
Tabii ki hayır.
Evet. Normalde buydu arkadaşlar bizim. Ama onu seçti sonra. Bu ne yapıyor bu yaşta bunlar? Ayağımı ısırıyor bak. Arkadaşlar göster. Ayağım biri koparıyor. Şunlara bak tatlılar bak. Bu da uyuyor burada. İnek bu. Buna inek diyoruz. Siyah beyaz.
Bu Seyfullah abinin.
Seyfo. Gel buraya. Kamış lan. Gelin lan buraya. Bak bak bak. Bak, bak. Böyle arkadaşlar son manzara. Köpeğimizi de sahiplendik. Geliyoruz. Son günden hepinize merhaba arkadaşlar. Artık gitme vakti arkadaşlar. Köpeklerimizi de alıyoruz ve gidiyoruz. Hasan gel. Hasan kardeşim bizi misafir ettiği için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Ne demek kardeşim, her zaman beklerim.
Efsane bir misafirperver kardeşimiz. Ama ilk gün bayağı bir yanlışlıkla çalıştırdı. <laughs>
Kanka çalışmadan olmaz.
Göster arkadaşlar.
Köpekler nerede?
Buralar gelsinler.
Bizim yavru bu. Son olarak buna karar verdik.
Hayır hayır arkadaşlar hayır.
Şöyle göster.
Arkadaşlar zorla tehditle aldı.
<laughs> Ya aşkım.
Bir şey diyeceğim. O yavru bana geldi.
Göster onu. Göster, tatlılığa bakın arkadaşlar.
Bak bunlar ne?
Arkadaşlar bu tarz vlog gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar nasıl bir video çekmemi istiyorsanız. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar bu arada. Sizleri çok seviyorum. Çok güzel videolar sizlerle olacak. Biz artık İstanbul'a kaçıyoruz. Abla görüşürüz.
Arkadaşlar Boldi yavrularından ayrılamıyor görüyorsunuz. Orada bekliyor bizi.
Çek şimdi bizi.
Acilen gitmemiz lazım.
Arkadaşlar Kazım amca dedi ki sizi aç yollamam dedi İstanbul'a. Allah razı olsun bize yemek hazırlamış. Çok sağ ol amca.
Şöyle göstereyim yemekleri önce.
Çek.
El salla amca.
Teşekkür ederiz Kazım amca.
Sağ ol amcam benim. Görüşürüz arkadaşlar.
Çok kral adamdır kendisi.
Nasıl yolculuk yaptığımızda Ozi bir göster. Neyin üstündeyiz?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çekicinin üstündeyiz.
Çekicinin üstündeyiz.
Şaka gibi. <laughs>
Arabamız bozuldu.
Çekicinin üstünde yolculuk yapıyoruz.
<laughs> Şimdi
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.
hepinize görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.